Herkese merhaba. Cumhuriyet Asrı adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Atatürk İlkelerinin Anayasaya Girişi konusunu anlatacağım. Bildiğiniz gibi 5 Şubat 1937 tarihinde Atatürk'ün 6 ilkesi 1924 Anayasası'na eklendi. Ama öncelikle ilkelere geçmeden ilkelerin de oluştuğu tarihsel süreci bir anlatmak gerekiyor. Bu nedenle Atatürk'ün liderliğinde gerçekleşen Kurtuluş Savaşı süreci ile başlamak istiyorum. Hepinizin bildiği gibi Kurtuluş Savaşı süreci Atatürk ve arkadaşlarının 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışıyla başladı. Ve öncelikle Havza Genelgesi ve ardından Amasya Genelgesi ile Kurtuluş Savaşı'na yönelik ilk çağrılar yapıldı. Anadolu halkı bu konuda bilinçlendirilmeye çalışıldı. Ardından Erzurum ve Sivas kongreleriyle Kurtuluş Savaşı'nın halk tabanı genişletilmeye çalışıldı ve bu yapılan toplantılarda çok önemli kararlar alındı Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirmeye, Kurtuluş Savaşı sürecini örgütlemeye yönelik. Bu süreçte 23 Nisan 1920 tarihi çok önemliydi çünkü Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açılacaktı bu tarihte. Ve Kurtuluş Savaşı'mızın yönetim platformu Türkiye Büyük Millet Meclisi olacaktı bundan sonra. Ve aynı zamanda 23 Nisan 1920 tarihi yeni devletimizin kuruluş tarihiydi. Türkiye Devleti'nin kuruluş tarihiydi. Ankara'da 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışından hemen sonra Kurtuluş Savaşı'nın lider kadrosunun gündemindeki önemli konu düzenli ordunun kurulmasıydı. Düzenli ordu bir an önce kurulmalıydı çünkü bir taraftan Kurtuluş Savaşı süreci ancak düzenli orduyla kazanılabilirdi. Bir taraftan da memleketimizin dört bir tarafında çeşitli ayaklanmalar çıkmaktaydı. Bu ayaklanmaların bir an önce bastırılması için bu düzenli ordunun hayata geçirilmesi gerekiyordu. Bu dönemde Kurtuluş Savaşı sürecinde Doğu cephesinde Ermenilerle, Güney cephesinde Fransızlarla, Batı cephesinde Yunanlılarla mücadeleler yapılacaktı. Doğu cephesinde Kazım Karabekir'in 15. Kolordusu'nun verdiği mücadele bu cephenin kısa sürede kapanmasını sağladı. Güney cephesinde Anadolu halkının o bölgedeki verdiği Kuvayi Milliye mücadelesi gerçekten çok önemliydi ve tarihe geçti. Batı cephesinde ise düzenli ordunun verdiği mücadele sayesinde Yunanlılarla yapılan 5 savaş başarıyla sonuçlandırılacak ve 1922 yılı 9 Eylül'üne geldiğimizde İzmir kurtarılacaktı. Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası bu şekilde sonuçlandıktan sonra önce saltanat kaldırılacak, ardından da Lozan görüşmelerine İsmet İnönü liderliğinde bir heyet gönderilecekti. Lozan'da aylarca süren görüşmeler sonrasında Lozan Antlaşması ancak 24 Temmuz 1923'te imzalanabilecekti. 24 Temmuz 1923 günü Türkiye tarihinde önemli bir gündü. Lozan Antlaşması imzalandı bugün ve Lozan Antlaşması Türkiye'nin bağımsızlığının uluslararası arenada tanınması anlamına geliyordu. Bundan sonra Türkiye Cumhuriyeti kurulacak ve Türkiye Cumhuriyeti önemli devrimleri peşi sıra Atatürk'ün liderliğinde gerçekleştirecekti.
Türk Devrimi diye adlandırılan bu süreçte 5 alanda önemli dönüşümler gerçekleşti. Bunlardan birincisi monarşiden cumhuriyete doğru bir değişim süreciydi. Saltanat kaldırılmıştı ve Cumhuriyet de 29 Ekim 1923'te ilan edilecek ve devletin adı belirlenecekti. Bunun yanı sıra teokratik devlet anlayışından laik devlet anlayışına doğru bir dönüşüm sağlanmaya çalışıldı. Laiklik Cumhuriyet devrimlerinin en önemli ilkelerinden birisiydi. Bunun dışında tebaadan yurttaşa doğru bir dönüşüm sağlanmaya çalışıldı ve vatandaşlık hakları Türkiye Cumhuriyeti ahalisine tanındı. Ümmetten ulusa doğru bir bilinçlenme süreciyle ümmet bilinci geride kalırken milliyetçilik ve millet olma bilinci halkın gündemine gelecekti. Ve aynı zamanda ekonomik anlamda da yarı sömürge ekonomisinden bağımsız ekonomiye doğru bir dönüşüm gerçekleştirilmeye ve bir milli kalkınma hamlesi hayata geçirilmeye çalışılacaktı. Cumhuriyet'in ilanı sonrası Atatürk Cumhurbaşkanı olacak ve 15 yıl Cumhurbaşkanlığı yapacaktı. Atatürk'ün Cumhurbaşkanı olarak Türk devrimine önderlik ettiğini hepimiz biliyoruz. Öncelikle siyasi alanda, ardından hukuki alanda, eğitim ve kültür hayatında, sosyal ve ekonomik alanda önemli devrim adımları Atatürk'ün liderliğinde Türkiye'de gerçekleştirilecekti. Bu dönemde Türk anayasa tarihine baktığımızda ilk olarak Kurtuluş Savaşı sürecinde, daha Kurtuluş Savaşı devam ederken 20 Ocak 1921 tarihinde tarihimize Teşkilat-ı Esasiye Kanunu olarak geçen ya da 1921 Anayasası da denilen ilk anayasa ilan edildi. Bu anayasa kısa, öz bir anayasaydı. 24 maddeden oluşuyordu. Ve Kurtuluş Savaşı döneminde hazırlanmış yetersiz, eksik bir anayasaydı aslında. Ve 1921 ile 24 yılları arasında yürürlükte kalacaktı. 1921 Anayasası 3 yıl yürürlükte kalmıştı ve 1923'te Cumhuriyet'in ilanı sonrasında yeni bir anayasanın hazırlanması gereği ortadaydı. Ve 1924 yılı 20 Nisan'ında 1924 Anayasası hazırlanarak yürürlüğe girecekti. Bu anayasa 6 bölümden ve 105 maddeden oluşan oldukça ayrıntılı ve Cumhuriyet'in ihtiyacı olan bir anayasaydı ve 1960 darbesine kadar yürürlükte kalacaktı. Atatürk ilkeleri konusuna gelirsek, aslında Atatürk ilkeleri Kurtuluş Savaşı sürecinde Atatürk'ün liderliğinde ve Türkiye'nin ihtiyaçlarına göre şekillendi. Ve Türkiye'nin tek partili siyasi hayatının yaşandığı dönemde ilk olarak 1927 yılında Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ikinci kurultayında Atatürk ilkelerinden ilk dördü gündeme gelecekti. Bunlardan birincisi cumhuriyetçilik, ikincisi halkçılık, üçüncüsü laiklik ve dördüncüsü milliyetçilikti. 1927 kurultayında gündeme gelen dört ilke.
1931 yılına geldiğimizde Cumhuriyet Halk Fırkası 3. kurultayını gerçekleştirdi ve bu kurultayda da iki ilke, devletçilik ve inkılapçılık gündeme gelecek ve sonuçta 6 ilke tamamlanacaktı. Bundan sonra Atatürk ilkeleri olarak da geçen Halk Fırkası'nın 6 ilkesi parti programına yerleştirilerek Türkiye'nin gündemindeki yerini alacaktı. Öncelikle Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ilkeleri olarak ortaya çıkan ve ardından Atatürk ilkeleri olarak literatürdeki yerini alan bu 6 ilkeyi kısaca açıklayacak olursak, öncelikle Cumhuriyetçilikten bahsedelim. Cumhuriyetçilik deyince benim aklıma halk egemenliği geliyor, ulusal egemenlik geliyor ve yeni Türkiye Devleti hepinizin bildiği gibi 29 Ekim 1923 itibariyle Cumhuriyeti ilan etti Atatürk'ün liderliğinde ve rejimini tanımladı. Ve aynı zamanda da egemenlik ulusa verildi. Bu önemli adımla. İkinci ilke halkçılık. Halkçılık, halkın egemenliği, ulusal egemenliği destekleyen önemli bir yaklaşım ve halkın hayatın merkezine alınması ve herkesin eşit olması anlamında kullanılan önemli bir ilkeydi. Üçüncü ilkemiz laiklik ilkesi. Din ile devletin yollarının ayrılması ve devletin din alanını düzenlerken dinin devlet alanına müdahale etmemesi anlamında önemli bir ilke ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Atatürk ilkelerinin en önemlilerinden birisi. Milliyetçilik zaten Kurtuluş Savaşı sürecinde gündeme gelmiş ve birlikte kenetlenmek, millet olmak, birlikte üzülüp birlikte sevinmek, geleceğe doğru birlikte yürüyen, kenetlenmiş bir millet haline gelmek milliyetçiliğin hedefleriydi. Atatürk milliyetçiliği bu çerçevede bir millet bilinci oluşturmaya çalışacaktı. Bunun dışında bir diğer ilke devletçilik. Aslında 1929 krizi sonrasında gündeme gelmişti. 30'lu yıllarda devletçilik ilkesi hayata geçirilerek Türkiye'de ekonomik kalkınma gerçekleştirilmeye çalışılacaktı. Son olarak inkılapçılık ise Atatürk devrimlerinin sürekli kendisini yenilemesi, rejimin sürekli kendisini yenilemesi, donup kalmaması ve zamana, çağa ayak uydurması, yeniliklerin ardından gitmesi anlamında önemli bir ilkeydi. 1920'li yılların sonu ve 30'lu yılların başında şekillenen Atatürk'ün 6 ilkesi 5 Şubat 1937 tarihinde 1924 Anayasası'nın ikinci maddesine eklenecekti. Anayasanın ikinci maddesine eklenen cümle şu şekildeydi: Türkiye Devleti cumhuriyetçi, milliyetçi, halkçı, devletçi, laik ve inkılapçıdır. Bu şekilde Atatürk'ün altı ilkesi Paşa'nın sağlığında 1937 yılında anayasaya eklenecekti.